TV8 ekranlarından Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Konseptiniz neydi?
Konseptimi sen belirle.
Konseptimi sen belirle.
Neredeydik?
Pendik.
Kendi aranızda konseptler belirlediniz.
Evet. Evet.
Çok ilginç konseptler görüyorum. Hemen o zaman ilk yarışmacımızı davet ediyorum podyuma. Aleyna'cığım lütfen seni podyuma alabilir miyim? Hemen konseptini rica edebilir miyim lütfen?
Ben bugün geleneksel bir Hint kadınıyım Serdar Bey.
Evet.
Konseptimi de İlayda verdi.
Esra ile bir iddianız vardı ve kaybetmiştin.
Evet.
Ve bu sabah izledim ama tam anlamıyla anlayamadım. Sonuçlandı mı? Bir ayakkabı aldın mı?
Esra bugün alışverişimi ben bitirdikten sonra dış sesle birlikte haber yollamış Aleyna gelsin diye. Ben de gittim Esra'nın yanına, ayakkabıcıdaydı arkadaş.
Evet.
Seçeceğim, ayakkabımı sana aldıracağım dedi. Benim de son 70 TL param kaldı.
70 TL.
Evet. Ama şöyle oradaki ablayla hani bir samimi ilişkim olduğu için ondan rica edecektim. Hani son 70 TL param kaldı. Hani Esra için bu ayakkabıları alabilir mi bu parayla diye. Kabul de edeceğini biliyordum. Fakat Esra,
Çizme dahi olsa.
evet.
Okey, ne güzel, çok şanslısın.
Çünkü ondan ben 70-80 TL'ye ayakkabı aldığım zamanları biliyorum. Hiç param kalmadığı zaman çok fazla sadece bana değil hepimize yardımcı oluyor. O abla sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Esra neyse ayakkabı deniyor. Benim ilk başta kararını verdi. Ben geldikten sonra bekle beni deyip 3-4 tane ayakkabı daha çağırdı, istedi. Onları denedi.
Çağırdı.
Bu arada alışverişini yapmış mıydın?
Ayakkabı yürüdü geldi.
Ben bitirmiştim alışverişimi.
Yapmıştın. Evet.
Sürem de kalmıştı. 70 TL'de param kalmıştı.
15 dakikan kalmıştı.
Galiba evet, hemen hemen.
Evet.
Esra da benim alışverişim bittiğini öğrenip eksik parçam olmadığını öğrenince ayakkabı almaktan, yani bana aldırmaktan vazgeçti.
Ben ayakkabıcıya girdim. Gerçekten ayakkabımı aldıracaktım bu arada.
Evet.
Eksik alışverişim bitmeseydi aldıracaktın.
Ama denedim ve Aleyna alışverişinin bittiğini söyledi. Eksik parçasının olmadığını söyledi. Ve o hanımefendinin de neyi alırsam alayım indirim yapacağını söyleyince bu Aleyna'ya bir ceza gibi gelmedi açıkçası. Ödül gibi geldi bana. Orada bekledi beni ama zaten alışverişi bitmişti.
Evet.
O yüzden son dakikada gerçekten ayakkabımı alacaktım. Vazgeçtim, almadım. Başka bir gün aldıracağım diye kendim aldım ayakkabılarımı.
Yani yarın son gün.
Evet, yarın son gün ve Aleyna sinirlendi.
Son şansın var.
Neden almıyorsun? Denedin, bekledim.
Çünkü kolay olacaktı onun için.
Evet.
Evet, kolay olacaktı.
Her şeyi halletti. Ve oradaki dükkan da senin için çok konforlu olacaktı onu aldığında.
Evet, evet öyle. Yani evet zaten diyorum ya, alışverişimi bitirdiğimi öğrenince direkt vazgeçti zaten.
Esra yer mi bu oyunları?
Çünkü onun amacı beni buraya eksik parçayla çıkarmak.
Ödüllendirmek değil işte.
Yok canım, öyle olmuyor. O ödül olmuyor. Yani sen mesela yarın benden 200 TL'lik, 200-300 TL'lik bütçeyle bir şey aldırabilirsin.
İşte sana ödül oluyordu.
Ben alırım. Geri kalan paramla kombinimi de tamamlarım. Problem değil. Ama sen benim paramın yarısından Fazlasını ve zamanımdan fazlasını çalamazsın yani. Kusura bakmayacaksın.
Yani nasıl istersem o şekilde değerlendiririm.
Öyle bir dünya yok. Çünkü bu iş...
Zamanını da, paranı da. Çünkü bir de Aleyna orada şöyle bir triplere girdi. Evet, bir puanla kazandın.
Aleyna hani tartışmamıştınız?
İşte bir puanla kazandın.
Şu an tartışıyorum.
Ben kazanmış saymıyorum falan filan diye böyle triplere girdi.
Evet yani sen evet bir puanla.
Kendi kendini bu şekilde avutuyorsun galiba.
Yani
Ortada bir iddia vardı. Kaybettin ve o yüzden o cezayı aldın Aleyna.
zaten Esra'cığım alacağım dedim ya. Sen neyin tribindesin şu an?
Tamam, orada demek ki şov yaptın. Zaten alacağım diyorsun ya.
Neyin şovu ya? Bir puanla kazanmışsın, evet benim için bir puan yani, anladın mı?
70 TL paran kalmış, bana böyle yapıyor. Evet Esra, sadece 70 TL param kaldı, hadi hemen seç alayım.
Yani kaybettiğini kabullenmiyor musun?
Evet öyle dedim. Efendim?
Kaybettiğini kabullenemiyorsun.
Hayır kabullendim tabii ki.
Kabullenemiyor.
Ama bir puan deyip yani bu yarışma sonuçlandıktan sonra, daha doğrusu bu iddia sürekli bir puandasın.
Kabullenmesem bu...
Kaybettim demedin.
Çünkü Esra öyle bir konuşuyor ki sanki bana 10-20 puan fark atmış da hani ben onun altında kalmışım gibi.
Ama sonuçta kaybettin Aleyna'cığım. Bir iddia vardı.
Ben de tabii ki kendimi savunacağım yani Serdar Bey bir puanla kaybettim deyip kendimi şey yapmaya çalışıyorum yani.
Aleyna, buradan bir puan eksik alıp da gidersen sana el sallayacağım.
Ne diyeyim Esra'ya? Ah Esra'cığım bir puanla kazandın tebrik ederim işte deyip böyle ayaklarına mı
Ama Aleyna'cığım bir puan
Böyle bir şey
yapışayım?
farkla kolye kazanılıyor burada.
beklemiyorum.
Bir puan farkla burada eleme oluyor.
Tabii ki öyle.
Eleniyor.
Elbette öyle.
Burada kalma şansı oluyor insanların.
Kesinlikle öyle. Çok haklısınız ama sonuçta ben bu şeyimi Esra'ya göstermek istemiyorum.
Küçümsüyorsun Aleyna'cığım, küçümsüyorsun.
Küçümsemek değil Serdar Bey. Ben bu tarafımı Esra'ya göstermek istemiyorum.
Bir puan.
Bu da benim kendimce yaptığım bir duvar ona karşı.
Küçümseyebilecek bir tarafı yok ki yani. Ben kendisini tiye alıyorum. Kendiyle dalga geçiyorum aslında, anlamıyor. Bir puanla kaybettin diyor. Bunu savunuyor. Sonuç itibariyle sen kaybettin ve ben kazandım.
Tamam Esra'cığım.
İddiayı da sen ortaya attın.
Tamam Esra'cığım. Bir puanla kazandın.
Bak tekrar bir puanla.
Şimdi evet bir puanla kazandın.
Evet, kazandım.
Sen bir ay, 2 ay, 3 ay
Çünkü Aleyna kendini öyle iyi
Sen kazanamadın.
artık ne kadar burada
hissediyor.
Sen kaybettin.
kalacaksan bunu söyler durursun artık. Bence 3. kolyeni almana bak sen.
İstiyorsan her hafta bu yarışı yapabiliriz Aleyna. Benim için hiç sorun yok.
Yok canım. Her hafta yaparsak senin için sıkıntı olur.
Esra'cığım, yarın son günün biliyorsun.
Belli olmaz. Evet.
Sana baktığım zaman renkler çok yakışmış.
Teşekkür.
Makyajın çok güzel ama bu kınalarında bir zayıflık söz konusu.
Serdar Bey inanın hiç vaktim olmadı. Yoksa komple böyle kına kına yapacaktım. Bu kadar oldu.
Anladım ama şimdi onlar leke gibi duruyor. Detaylar biliyorsunuz ki giydiğiniz kıyafeti daha çok şıklaştırır, daha çok anlam katar. Ayaklarında killeri de gördüm. Onları sen mi yaptın?
Burada terzideki arkadaşlarım yaptı.
Evet, babet almayı tercih etmedin.
Çünkü bu tarz babet yani bunlara pisi pisi deniyor galiba.
Evet.
Ben Pendik'te bulamadım. Çocuk olanlar vardı. Çok küçükler. Benim ayağıma girmesi mümkün değildi. Ben de hem bu renk olsun diye hani siyah, beyaz.
Gösterebilir misin lütfen?
Şöyle.
Evet.
Lastiği içeri doğru. Burada yaptırmak istedim. Kumaşımdan kalan parçayla yaptırdım.
Hintli güzel bir bayan görüyorum karşımda. Genç bir bayan.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tebrik ederim. Yasemin'ciğim.
Aleyna sen çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
O yüzden bu da seni çok güzel göstermiş. Çok güzel bir renk seçtin. Dövmelerin asla güzel görünmüyor. Hiç yapmasaydın daha iyiydi.
Hani eksik olur diye.
Olmak zorunda değildi. Aksesuarlar yapsaydım, daha çok yapsaydım.
Çok pahalıydı <laughs> Yasemin Hanım.
Yalın ayakla gelmeni tercih ederdim. Ama emeğine sağlık.
Ya, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bu kadar mı yakışır? Bu kadar mı hoş görünür bir insan?
Teşekkür.
Çıkar şu ayağındakileri.
Çıkarayım mı?
Çıkar. Çıkar. At şu köşeye.
Ayakkabı tabanı bile koydum.
Olsun, at şu, birine daha söyleyeceğim ben niye ayakkabı giydin diye. Evet. Ha. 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 Bak oh. Oh şimdi rahatladı, bir anlam kazandı. Birazcık şurada minik bir ten görmek isterdim. Harikasın kızım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gülşah'ım.
Baktığım zaman şahanesin. Sen bence böyle ancak Bollywood'a gidebilirsin. Evet.
<laughs>
Bu kadar. Yani sen güzel olduğun için parladı kombin üstünde. Yoksa eksiklerim fazla. Bu kadar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
4 Aleyna'cığım.
Teşekkürler.
3.
Teşekkürler.
Dört kızım.
Teşekkürler.
Üç kızım.
Teşekkürler.
Pekala Aleyna'cığım, seni yerine alıyoruz.